Merhaba arkadaşlar, ben StepByFire. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sarı taşlarımızı açacağız. Biliyorsunuz şu anda füzyon etkinliği var. Füzyon etkinliğinde son 25 parçam kaldı. O yüzden taş açacağım. Hem de 10x'e güzel şampiyonlar geldi. Kaç x? Bir daha şuradan bir kontrolümüzü yapalım da. 15x pardon. 15x. Sonrasında eğer bir tane daha ESO alırsanız 20x, 25x artan etkinlik var yani. Bakalım Lilith'u şampiyonunu alabilecek miyiz? Tahminimce arkadaşlar tam emin olmamakla beraber merhametliyim. Yani bir tane EFSO göreceğimi düşünüyorum. Bu inşallah Lilith olur veya Lilith olmasa bile oyunumda bayağı bir farklılık yaratacak güzel bir şampiyon olmasını diliyorum. Umarım sizler de arkadaşlar güzel şampiyonlar elde edersiniz. Videomuza geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olabilir ve gelecek olan videolardan da haberdar olmak için zil butonuna basabilirsiniz. Ayrıca videolardan keyif alıyorsanız, istifade ediyorsanız da videomuzu beğenerek bana destek olabilirsiniz dedikten sonra lafı fazla uzatmayalım ve hadi videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi şuradan etkinlik kısmına hemen gelelim. Toplu çağırma. Zaten bugün son günümüz artık. Şuradan şu parçayı almak istiyoruz. Bakalım eğer erken zamanda bir EFSO görürsek belki bir tane daha açabilirim. Çünkü şu anda referans kasıyorum arkadaşlar. 47 seviye oldular, olacaklar. Çok az kaldı ve bayağı bir cevher birikti o hesaplarda da. Yani oradan bir 4 tane sarı taşım var. Hani bir sonraki füzyona kadar gene taş biriktirebilirim. O yüzden taşlarımı açacağım. Dün 15 tane sarı, 15 tane pardon mavi açtım. Ve oradan bir tane şampiyon geldi. Kötü bir şampiyon geldi. Keşke daha iyi gelse. Şu arkadaş geldi.
Diyorsan taşlar
Mavi taş açtım ama hiç geleceğini düşünmüyordum. Çünkü merhametli değildim. Bu geldi. Yani şu anda kasılacak bayağı bir şampiyonum var. Şunu şu anda kasmaya çalışıyorum Hydra için. Bu da güzel.
ben.
İntikamcı Benz. Şimdi evet arkadaşlar. Sarı taşlarımızı açıyoruz. Hadi bakalım inşallah sen aç.
Ay bismillah.
Hadi bakalım.
Hadi merhametli bir.
Abi ben de vardı bu. Ya arkadaş ben de olan şampiyon niye veriyorsun ya? Ben de olan şampiyon ya.
Ya gel. Ben bunu istemiyordum ya.
Şöyle yapacağız.
Lilito.
Şöyle yapacağız.
Lilito.
İlk bonusumuzu aldık. %10 Lilito.
Adı neydi istediğin karakterin?
Düşes Lilito.
He. Lilito geldi zannettim ya.
Hadi bakalım belki. Arkadaşlar bu arada tabii ki de Lilito gelmese de
Güzel bir şampiyon geldi.
epiklerden de güzel şampiyonlar var. Rektör var mesela, zehir büyücüsü var. Onlardan bari bir tanesi gelsin. Aç kızım.
Aynen.
Aç. Hadi bakalım.
Hadi bismillah.
Hadi.
Bismillah. Epic.
Epic ne geldi? Örümcek mi? Bu var bende. Ne oldu? Para mı kalmadı yoksa? Aynen, para kalmamış. Ben bir şuradan item satış yapıp geleyim bari hemen de. Evet. Gümüş kastık biraz. Şimdi açıyoruz. Hadi.
Bismillah.
Hadi bir hadi.
Bismillah.
Belki bir tane daha efso gelirse düşes olabilir. Ne geldi?
Epic.
Bu bende yoktu. Bu ne yapıyormuş? Dur bir bakalım.
Bu ne?
Bu güzel herhalde ya. Tamam.
Zor.
Canlandırma yapıyor değil mi? Ha, güzel.
Zor.
Mükemmel örtü veriyor ama 5 turda bir. O yüzden çok da işimize yaramaz. Ama fena değil gene de. Aç kızım.
Zor.
Hadi. Bir efso daha görürsek.
Epic.
Ne geldi? Gorgorap mı?
Joker.
Gorgorap.
Joker.
Gorgorap da fena değil sanki ya. Bu bende yoktu. Evet. Bu arada arkadaşlar burada bir çeviri hatası var. Bu arkadaş tek bir kişiyi değil, herkesi canlandırıyor. Yani burada yazana bakmayın. Onu da söylemiş olalım. Hadi.
Yazı yanlış.
Evet, yazıyı yanlış yazmışlar.
Epic gene.
Ya arkadaş hep bende olanları verin. Bir tane de ben açayım bari ya. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Epic. Bu ne be?
Aa, bu bende yoktu. Bu iyi oldu. Bu bende yoktu.
Ay göbekli şey.
Güzel. Fena değil bu gene de.
Ağzına baksana adamın.
Fena değil bu kızım. Aç.
Ama ağzı çok kötü. İyi.
Bu arada merhametimiz 6. 6 olacak yani. Ne geldi? Abi ya saçma sapan şeyler ver. Senes çal ne ya? Bu ne yapıyor? Bir kişiye mükemmel örtü veriyor.
Bir kişi.
Of var ya, çok kötü oldu bizim için ya. Çok kötü oldu. Nereye kadar geldik? Şuraya kadar geldik. Şuradan bir tane daha tavuk alırız bu arada.
Burayı geçmişiz.
Geçelim ben bilerek. Çünkü belki hani bir tane daha şey olursa, Efso alırsak belki Lilith olur diye düşündüm ama olmadı.
İnşallah Lilith'u gelir. Amin.
Daha gelme şansı yok. Sarı taşımız kalmadı çünkü. Bitti.
Nasıl?
Evet.
Video bu kadar mı?
Bu kadar bitti. Bu arada arkadaşlar füzyon için dediğim gibi hani referans hesaplarından 4 tane sarı taş gelecek. Onun haricinde bir de bakın buradan şu Quintus var. Şu arkadaşı da aynı şekilde alırım. Onun dışında 5 hafta var. 5 haftada herhalde yetişir. Bilmiyorum yani, yetişmese de bir şekilde ayarlarız yani, sıkıntı yok. Yani bunları da alacağız, çağıracağız. O yüzden bir sonraki füzyonda rahatlıkla yapabileceğimi düşündüğüm için ben şu anda taş açtım. Yani keşke güzel bir şampiyon gelseydi. Bu bana olan ikinci aynı şey. Yani daha önceden de bu arada bu çok iyi. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Hız, refleks botu çok iyi. 6 da güzel. Yani keşke şunlardan bir tanesi yüzdesel olsaydı ama olsun. Yani hız botu lazım refleks için.
Epikmiş.
Evet.
Bak yanda yazıyor.
Yoksa sol üst.
Aha. Bu neymiş? Bu kötü. Ya büyük ihtimal bunu alırım. Bugünkü taşlaşmamız bu şekildeydi. Yani bir tane efsa aldık. Biliyordum merhametli olduğumuzu zaten. Yani hadi geçtik Lilith'ü. Elimde olmayan bir şey verseydim bari de en azından kullanırdık. O kötü oldu.
Hep elimizde olan kişiler geldi ya.
Yani elimizde olan bir şey olması da aslında şu açıdan iyi. En azından bonus şeyler alıyoruz. Statlar alıyoruz. %10 stat aldık.
Ama bak şu çok iyi. Hani az önce geçtiği şeyi açtığım var ya. Yok bu değil.
Tamam, bu da olmayan şeylerin gelmesi de iyi epiklerden. Şu mesela iyi oldu. Bu kullanışlı bir şampiyon. Güzel bir şampiyon. Bu fena değil yani. %50. Aslında bu %50 değil de %100 olsaydı bu şampiyon kullanılırdı. Kesinlikle kullanılırdı.
Az önce zayıf bir adam vardı. O elinde şey.
Ha, şu yaşlıyı diyorsun sen.
He.
Barbarlardaydı değil mi? Nerede o? Ha, burada değilmiş. Orklarda mıydı? Ork da olabilir. Şunu diyorsun.
He bu çok iyi.
<laughs> Bu fena değil.
Ben bunu çok sevdim.
Sevdin mi? Ha, özellikleri falan bak 4.7 almış 5 üstünden.
Sevdim ben.
Fena değil. Bu canlandırıcıların daha erken gelmesi gerekiyor. Tabii bize birazcık geç geldiler de yapacak bir şey yok. Şuradan kara elflerden de evet. Ha, şunları da iyi oldu. Buradan bonuslarımızı aldık. Güzel. O açıdan da iyi oldu. Onun dışında hortlak sürülerinden mi? Ha, hortlak sürülerinde şu an yok. Cücelerden falan burada da yok. Burada da yok zaten değil mi? Aynen. Evet, bugünkü taşlaşmamız bu şekildeydi. Bu arada ben şuradan ödülümüzü alalım. Bakalım buradan ne alacağız? Ne geldi? Oo, 2 tane geldi. Çok güzel.
Oy, çok iyi oldu.
Çok iyi oldu. Parçadan.
Aynı söyledik, çok iyi oldu ya. Oo! Kalkan.
Şimdi at. Bu ne? İsabet hız.
Ya.
Şu eğer şey olsaydı, yüzdesel olsaydı bu arada iyi olurdu. Çok yüzdesel HP.
Yüzde sen mi?
Düz HP bak sadece.
He.
Yanında yüzde işareti olsaydı o zaman bayağı iyi olur bizim için.
He tamam.
Bu arada klan normali kesmediği için, daha üst seviyeleri kestiği için normalde maalesef bir sandık aldık. Hadi bakalım buradan bari. Oo, mitik geldi ve 3 parça geldi. Çok iyi. Bu ne?
Mitik geldi.
Şu neymiş? Hız. Tamam. Hadi bakalım ne geldi. Oo, çok iyi oldu benim için. Çok iyi oldu.
Oy.
Altında hız olsaydı bir de daha iyi olurdu ama yapacak bir şey yok. Tamam, bu güzel bir parça oldu. Bu ne? HP kritik oran.
Bakalım ya.
Bunu satalım altında çünkü hız yok. Hadi bakalım buradan ne geldi. Gene 3 parça geldi. Çok iyi.
Oy.
Bayağı parça aldık bugün.
Hep 3 parça geliyor.
Çok iyi oldu. Bu ne? Kritik demiş. Direnç geç.
Sat. Sat.
Bunu da satacağız. Altı kötü. Bu.
Sat bence.
Bu da kötü. Tamam. Evet, şimdi kaç parçamız olmuş şeyden? Şundan 82.
9.
82.
Ha, 82.
Büyük ihtimal bu arada yarın bu Odessa Titan etkinliği büyük ihtimal arkadaşlar şeye gelecek. Ruh taşlarına gelecek. Eğer ruh taşlarına gelirse de şu emanet acaba hangisine? Hangisiydi? O emanete bir bakmak istiyorum. Emanete.
Şu aynen.
Şu. Buydu herhalde.
Göz hapsi.
Bu ne yapıyormuş? Ha, bu güzelmiş ya.
Kolye gibi.
Evet, bu güzelmiş. Düşmandan gelen hasarla %70'i, HP'sinin %70'ini ve daha fazla. Güzel. Bu iyi iyi.
O bak şu da giymiş. Onun yanında.
Yani bunu almak için kesinlikle açarım arkadaşlar. Çünkü elimde şey yok. Emanet yok. Güzel emanet lazım. Bu arada %70 diyor. Buradan %80 kaç oluyor ya? %80 evet. Ha pardon, aşağı doğru gidecek. Aşağı doğru. %70, %60, %50, %40, %30. Oo, çok iyi. Yani HP'sinin %30'unu kaybettiği anda üstündeki bütün dezavantajları kaldırıyor. Gayet güzel. Ben bunu direkt alırım bu arada. Kesinlikle alırım. Güzel bir özellik. Evet arkadaşlar. Bugünkü taşlatma videomuz bu şekildeydi. Maalesef kopya şampiyonu aldık. Yapacak bir şey yok. Bazen böyle şeyler olabiliyor. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Aldığınızı düşünüyorsanız videomuzu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Dedikten sonra kendinize iyi bakın ve beni takip etmeye devam edin.